Selamlar YouTube kankilerim. Call of Duty World War'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Üçüncü bölümdeyiz. Kısa bir özet geçelim. Birinci bölümde bizi esir aldılar. İkinci bölümde kurtulduk. İşte adamlara saldırıya geçtik falan. Denizden akın ettik. Çoğumuz öldü. Bir şekilde ulaştık. Şimdi ise daha da içeriye adalara giriyoruz. Peleliu pistindeki Japon birlikleri etkisiz hale getiriliyor. O normal zorlukta başlayalım.
We're all numbed by Sullivan's death.
Sullivan'ın ölümü, bu Sullivan'a kapı açılmıştı.
He was heavy I'm still most solid, bravest Marine I've ever known.
Bir adam sürgü takıp öldürmüştü. En derinden yaralı diyor. Hayatımda gördüğüm en sağlam, en güvenilir ve en cesur denizciydi.
Second to mine.
Hayat... Aa, aynısını demiş lan.
Gone.
Şimdi yalnız başımayım.
Now it's
Bu adamları kardeşlerim bu savaştan sağ salim çıkarmak bana düştü.
to lead these men, my brothers, take them out of
Evet. Şimdi bizden bir üst komutaydı ya, o öldü. Komuta bize kaldı.
A A fire from Peleliu Airfield the sky.
Uçak savar haritası sebebiyle uçaklarımız Peleliu Havalanı'na yaklaşamıyor. Bu havalanını almak bizim tek önceliğimiz.
Peleliu's airfield is our only priority.
Uçak savarlar var orada. Ne pahası olursa olsun. İçeriye ormandan giriyoruz. Bu şimdi sıkıntı şey. Japonlar böyle ölü taklidi falan yapıyor. Çıkıyor, sürgü falan takıyor, şey yapıyor. Birazcık zor olacak.
Arrangements are being made to take his body back to the States.
September on beş. September neydi bilmiyorum. bin dokuz yüz kırk dörtte geçiyor.
I thought Sullivan would make it through for sure.
Airfield'a gidiyoruz. Miller olarak oynuyoruz.
We let our guard down, so we can't let it happen.
Birinci Marine Birliği'yiz. Oo, silah güzel ha yalnız bak.
So, what now?
Sırada ne var? Valla bana Tojo batıdaki hemen her yerde çok sıkı bir direniş.
Tojo's got a tight hold on pretty much everything to the west. Direct route runs right into the Japanese hills.
Kısa yol Japon silahının tam ortasından geçiyor.
We take the flank.
Hayda.
It might get us wet, but it's not gonna get us killed.
Yan taraftan gideceğiz. Biraz ıslanabiliriz ama doğrudan ölüme gitmemiş olacağız.
We regroup with the fifth when we're through the swamp.
Şimdi beşinci birlikte bir araya geleceğiz de oğlum.
Stay sharp.
Çok sıkıntı lan, bu ne? Hmm. Al sana gerçek gerilim yani bizzat. Neymiş oğlum? Aha, uçak düşmüş. Oraya mı gidiyoruz biz? Ha, uçağı inceleyeceğiz önce.
Poor bastard must have been shot down this morning.
Dur. Aha. Zavallı Adi bu sabah düşürülmüş olmalı.
Fuselage is still smoking. Check for survivors.
Gövdesi hala tutuyor. Kurtulan var mı bak. Aha.
He's all snarled up on something.
Her şey birbirine girmiş.
Shit! Grenade!
Bomba. Aha. Neredeler lan? Oha. Dur dur dur. Lan öldüm lan. Oğlum tuşa geç bastım. Ne bileyim ben bir anda adamın öyle geldiğini. Hayda, bilmiyordum millet, sorry ya. Sorry. De şerefsizler, niye bomba koyuyorsunuz lan uçağa?
Poor bastard must have been shot down this morning.
Fuselage is still smoking. Check for survivors.
Beyler beni koruyun. Ben öldüm mü oyun bitiyor. <laughs> Bölüm bitiyor.
He's all snarled up on something. Shit! Grenade!
Ya ben şunu da anlamıyorum. Dayı uzaktan silahla sıksana. Niye illa sürgü, sürgü saplayacaksın? Baksa uzaktan sıksa bizi alacak. Herif sürgüyle koşuyor manyak.
Ee, bir silah lootlayabilir miyim? Oy bak, bu nasıl sokuyoruz bununla? Aa pardon pardon pardon. Silah deniyordum, lanet olsun. Dostum niye önümden geç? Ya ama başlayacağım şimdi ya. Silah deniyorum, bu salak önüme geçiyor.
Poor bastard must have been shot down this morning.
Fuselage is still smoking. Check for survivors.
He's all snarled up on something.
Diğerinin mermisini harcamayalım.
Shit! Grenade!
Hocam nereden sıkıyorsun, gördüm seni. Aha şu ölmemiş, öldü. Diğerinin mermisini harcamayın diyorum ya. Bak bu silah güzelmiş ha, bunu sevdim. Başka ne var? Tamam, sürgülü taşımayacağım artık, yeter. Şunu çekelim.
Can't believe they booby-trapped our bed.
Sonunda bu bir tuzağına geleceğine inanamam. Peki bir şey diyeceğim, bu adamlar bizi duymadı mı? Duymuş, tamam. Cevabımı aldım. Kendim soruyorum, kendim yanıtlıyorum. Şöyle açık alandan gidelim. Yandan adam çıkıyor, bıçaklıyor bizi.
Late. Sounds like
Sanırım biraz geciktik. Beşinci ortalık kasıp kavuşuyor. Aa bizim çocuklar bunlar.
Right in front of it! Private! Get a grenade up there! Everyone move!
Gidiyorum. Gidiyorum. Aha bunu kullanabiliyoruz mu lan? Ha biz arkaladık herifleri. Okey okey tamam. Hocam bomba atmayın da. Attılar ya. Tamam geri attım bombayı. Oğlum o bizim adam. Lan kafası. Bizim adamın kafası gözüküyor. Ben dedim nasıl orada bizim adam var. Oğlum bu bar bayağı iyi yalnız ha. Ha geliyor gene bak. Vallahi ben var ya, savaşsaydım ben de Japon olmak isterdim. beş tane mermi yiyor, gene de sürgüyle adamların üstüne koşuyor. Bu nasıl bir azim? Bitti mi hocam burası? Adamları indirin diyor da. Hello. Konnichiwa mı diyorlardı? Konnichiwa. Da sağ klik açmadığım zaman çok sekiyor. Şu silaha bakayım. Ha bu mu? Tamam bu. Silah güzel ya. Bizim çocuklarmış. Oğlum adamları mı yakıyoruz? Bunun mermisi bitsin, diğerine geçeceğim ya. Bomba geldi.
Lan beni yakma sakın ha. Lootlanacak bir şey var mı? Mermi var. Mermi var, alamıyorum ama. Dayı sen ne yapıyorsun öyle ya? Nereden sıkıyor? Oo, makineli var, makineli. Makineli var, sıkıştım. Help. Lan oradan gitme lan. Ha, gidip yakacak. Bak bak bak, gidip yakacak bak. Aha gidiyor. Bak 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 bak. Oğlum çok iyi lan.
I want suppressing fire on
O makine tüfekle bastırma ateşi açın, alev makinesi.
the bunker.
Bastırma ateşini açın diyor da. Al açıyorum. Aha. Aha adam, bizim adam öldü ya, yaktı da. Yazık lan. Ben mi alacağım? Gidip almam lazımmış.
Finish the job.
Dur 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 dur. Tamam.
Burn them out. Use that flamethrower.
Merhaba canlarım. Merhaba. Uy, o ne öyle? Uy. Güzel patladı. Ne yapıyoruz şimdi? Aa, kapı açıldı. Ben bu yakıcıyla takılacağım biraz. Acına son vereyim senin. Tamam. Şimdi geldik. Aa. Adam birinin acısına son veriyoruz. Diğerlerini yakıyoruz. Bura nere? Hocam. Aha, tank gidiyor. Bizim tank mı? Hmm, uçaklar geliyor. Ama düşürürler lan onları. Aa, düştü.
Keep pushing.
Gidiyoruz da adamlar, aha. Oğlum ne oluyor? Bir dakika bir dakika. Ağır, ağır ateş alıyorum ben. Götümden vurmayın sakın. Ya ama hocam. Heh, tamam, V'ye bastım. Tamam, V'ye bastım bu sefer.
They were just waiting for us.
Enemies hold up in that building.
Adamlar var ya, her çimenlikten çalıdan çıkıyor ha. O makineliği aldım. Şuradan koşsam ne olur? Pek de sağlıklı olmazmış, anladım. Yokum ben, yokum aslında. Ben yokum.
Şöyle bir yaka yaka gidelim. Lan ısınmış ya. Oğlum makine ısınır mı ya? Dayıcım bir dur.
Yeah. Supply truck dead ahead.
Tamam. Nereden sıktı lan?
Follow me. Move! Into the building!
Vallahi dayı seni takip edemeyeceğim. Ben üst kata çıkıyorum.
Keep it together. One last push and we take the airfield. Clear them out. It never is, but we can do this, Polonsky, okay?
Adam biri yanarak öldü galiba. Aha geldik. Ha bizim tanklar var. Oy ne güzel vurdu lan. Atlayıp gidiyoruz mu? Şimdi tek tek bataryalara gideceğiz. Uçak savarları yok edeceğiz de karşıda da yalnız tank var. Bu da karşının tankı. Bomba yerleştirebiliyoruz mu? Tanklarla kalın diyormuş la. Dur geleyim. Oğlum tank kalmadı ki. Bir tane var. E bu da patladı. Ha bu tarafta varmış. Adamlar sağlam getirmişler. Tanka ezilmek istemiyorum ama. Bu bizim adam mı? Bombaya bastım. Bomba patladı. Orada bir adam gördüm. Bizim mi tam anlamadım ya. Yıkamadım onu. Ha bizim adamlar. Şu değil. Ben şuradan gideceğim abi. Bombayla falan işim yok benim. Hedef şu tarafta. Aa bir dakika bir dakika. Tank var orada. Şu bize sıkıyordu, kaçıyor. Benim gideceğim yol nerede burada? Aha. Aha. Neredesin lan? Bu bizim tank. Lan çekil de ben vurayım. Ah ıskaladım. Vurdum. Bu bizim tank değil değil mi? İki tane daha düşüreceğim. Bu düşmüş şu. Bir tane daha. Oo. Bizim adam. Nereye gitti la tank? Tank nerede? Vurdum, vuramadım. Iskaladım. Gene vuramadım. Aa, vurdum. Diğeri nerede? Bir tane daha var. Göremiyorum. Gördüm. Bitti mi? Ha bitmiş. Olsun ben bir iki tane daha. Aa yokmuş. Alamıyormuşuz.
Clear out the trenches.
Berleri temizleyeceğim de şunlar bizim çocuklar değil mi? Şu tarafta ne var? Ben bir şuraya gireyim. Tamam yavaş ilerleyelim. Aceleye gerek yok hocam.
Gördüm seni. O ne orada? Şu şeyden istiyorum ya, hani Kar doksan sekiz tarzı silahlar oluyor ya, tek atıyor. Ondan istiyorum ben ya. Bir şey öttü. Şöyle yavaş yavaş sızalım hocam. Bizim adammış, tamam. Güzel. Aha bak. Ha bu. Bundan istiyorum ya. Ne tarafa? Dur bakalım hocam, bir temizleyelim, bekle. Ha bak istediğim bu. Bak. Tamam şimdi tutturamadık da. Tutmuyor lan. Niye tutturamıyor?
Move up and take out the A A gun. We are taking this airfield today.
Ele geçirelim, geçirmesine de. Yavaş gidelim. Lan durun lan, yavaş dedim iyi ki. Tamam bir tanesi gitti.
Take out the first gun crew. Three more. Keep going.
Oğlum çok iyiymiş lan bu. Beğendim. Oha.
Stay strong. We're nearly there. Get the last one.
Aha geliyorlar. Şöyle bir şey yapalım o zaman.
Two more. Move!
Lan bombamı geri attılar. Ora temiz mi? Temiz. Şurada var. Ha, iyi geceler diyor lan biri de. Adamın kafasına sıkarken. Gel buraya. Silahınız güzel yalnız ha. Bunu beğendim bak. Bitti. Ben ben aha. Yoksa. Oo çok iyi lan.
Nice work, Marine. Let's get Major Gordon the good news.
Nearly had us.
Vuruyor mu şunları?
Sir,
Bir sorunumuz var. Efendim Japon takvimi pistin kuzeyinden geliyor. Aha.
request immediate air support.
Acil hava desteği istiyorlar da.
Everyone take position. Eyes forward. Stay strong.
Babacım savunacağız da.
We are holding this airfield.
Aha geliyor.
More reinforcements!
Yatın lan aşağı. Hepsini patlatalım şöyle.
Oğlum adamlar şeyle geliyor lan. Lan tank geliyor. Hava desteği gelsin. Makine ısındı. Ha bizimkiler bombalıyor. Bizi bombalıyorlarmış lan. İyileşeyim mi? Evet tank geldi şu an. Ama şu tank sıkmasın ya. Onların tankı varsa bizim de o zaman. Tank nerede lan? Hadi bakayım şimdi gelin. Oğlum adam içimize girmiş hala şey yapıyorsunuz. Şuna geçeceğim. E biz bu, bu kadar hava desteği almayacaksak burayı niye ele geçirdik o zaman? Canım kalmadı ya. Aha. Şükür. Tamam bitti ya. Oh. E gene tankları ben temizledim lan. Nasıl iş bu? Güzeldi ama. Sonraki bölüme mi geçiyoruz burada? Ona geçmeyelim. Tamam burada durduralım. Güzel haberim var. Diğer bölüm Rusya'da Rus birisi olarak devam edeceğiz. Tabii ki bu Japonya'daki savaş bitmedi. Gene deniz savaşları falan sürecek. Sonraki bölüme görüşürüz kankiler.